Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün bomba bir haberim var size. Çünkü bombacı Bale geliyor diyorlar arkadaşlar. Beleş olarak hem de. Yanında da Wayne Rooney ilk defa geliyor, bir de beleş diyorlar.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım.
Bu videodaki her şey iddiadır. Tamamen gerçek değildir ama bence %90 beleş arkadaşlar. Bombacı Bale ve Wayne Rooney, Rooney bombacı değil. Sebebini hemen göstereceğim. Onu önce söyleyeyim de şimdi tahmin olarak yani ihtimal %90. Sebebi çok kanıtlı. İlk önce bu görevler nasıl yapılır onu göstereyim. Bu beleş epik alma hakkı var ya burada gördüğünüz üzere ekranda. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Hemen geleyim. Şöyle görevlere geldiniz. Hedefler. Sonra bunu geç. Buna girdik. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere bir sürü görev diyor. Hedefleri tamamlayın, hedefleri tamamlayın, hedefleri tamamlayın. Hedefler ne oluyor genelde? Yapay zeka karşı kazanın. O da toplam böyle maşallah 18 kere. Yapay zeka karşı kazandı. Sonra PvP maçlarını da bir 6 kere kazanmanız lazım. Sonrasında ise o gün de yine şey gelecek. Platini gol şeyi. Onları nasıl yapacaksınız? eFootball Ligi'nde bir de. Yapay zeka karşı oynayabilirsiniz herhalde. Şu eFootball Ligi var ya. Giriyorsunuz yapay zeka mı PvP mi diyor. Oradan yapay zeka seçebilirsiniz. Her neyse. PvP maçlarında arkadaşlar. Mesela diyor şurada sağ üstte bir şey var. Şuna basıyorsunuz. Nerede yapacağınızı da gösteriyor size yani. Bu kadar basit. Anlamadıysanız beleş epik alma diye bir tane videom var arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Orada tamamen gösteriyorum.
Abi ben anlamadım.
Burada hızlı geçeceğiz çünkü hızlı bir anlatım yapacağım size. Bu ekranda görmüş olduğunuz üzere Konami Kaka'nın yanına gelecek diğer iki beleşi bir de gösterdi. Puyol ve Casillas. Son iki tane kaldı. Herkes bana şey diyordu, 15 oyuncu olacak falan diyordu. Ya bilmiyorum, 5 epik olur, 10 tane de normal oyuncu mu olur bilmiyorum da. Aynı 15 oyuncu olacakmış, doğru, sağ üstte gördüm şimdi. Arkadaşlar buna sanırım açma hakkı ya da seçim hakkı verecek. İlla bir olacak yani. 15 oyuncudan herhalde bir tane epik çıkarırız en kötü. Seçim hakkı verirse tabii daha güzel olur. Ama Konami durmadan 5 epik gösteriyor demek ki. 5 epik gelecek ya da başka bir oyuncular gelecek. Normal özel kart gibi herhalde. Bakacağız. Hemen e-pub'a geldik. Hemen şuradan nerede o? Ne Players. Buradan hemen size anlatacağım her şeyi. Sakin olun. Platini Vieira. Davis zaten arkadaşlar pazartesi günü geliyor, haberiniz olsun. Bu Platini Vieira, Edgar Davids, Palmer, Pedro, Marquinhos yeni geldi. Ama Iker Casillas ve Puyol şey olarak geldi. Kaka'nın yanında geleceği açıklandı. Şimdi hemen Kaka'ya girelim. Kaka'ya geldik. Burada Manager Full'le kim yap? Inzaghi yap. Ya da kim yapak? Simeone Inzaghi yaptık. Max level dedik. 101 oluyor. Bu 102 olması lazım. Golcü verdiğim 102 oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 102 oluyor değil mi? Özellikleri de bu şekilde. Hemen Türkçe yapayım şuradan. Böyle yaptım, 102 oldu. Türkçe olarak görüyorsunuz özelliklerini. Böyle yakınlaştırayım. Top sürme falan ağırlıklı gelmiş. Pasları güzel gözüküyor. Hızlı güzel gözüküyor ama kart tam istediğini vermemiş. Yaratıcı oyun kurucu bir de yani pek hoşuma gitmedi. O yüzden Kaka'ya fazla yükselmedim. Normal çok severim. Boşluk olan kart falan efsane gelir de bu olmamış. Ama önemli olan detay buradaki arkadaşlar 102 olması. 102 olmasına dikkat çekin. Şöyle geldik arkadaşlar. Şimdi Kaka'nın seviyesini gördünüz. Ya fullenmemiş halde 83 gördüğünüz üzere. Değil mi? 83 oluyor. Buraya geldik.
Bak şu oyuncuların seviyesine dikkat çekin. 83, 83 pardon. Puyol da 83, Rooney de 83. Bu ne demek? Hepsinin overall 102 oluyor tahminen. 32 seviye falan. Rooney hatta fulleniyor mu? Bir bakayım, fulleniyor diye biliyorum. Max level. Şöyle ne verebiliriz? Shooting verdik. Buna da golcü üçgüdüsü verelim. Aa, 102 oldu bak. Öyle 102 oldu değil mi? Kaka da 102 idi fark ettiyseniz. Özellikler bu şekilde gözüküyor. Bu tahmini basın bu arada. Yani böyle olacak diye bir şey yok. 32 level oluyor. Sonra buradan gelsek max level yapsak. Bunu 32 level yapsak. Max level desek. Menajer'i fullleyelim. Bu da 102 oldu. Casillas 102 oldu. Hemen gördüğünüz üzere 32 level verdim. Rastgele tahmini seviye bunlar. Puyol da aynı şekilde yapalım. Menajer'i fulle. Defending ver. Ver Puyol'un defending'i. 32 ver. Bu da 102 oldu. Fark ettiyseniz Kaka, Puyol, Casillas 102. Açıklamayan iki oyuncu var. Onlar da ne tesadüfse. Veri tabanında iki tane oyuncu var. Daha oyun eklenmeyen. Bale ve Rooney. Bunlar da 102 oluyor. Ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. Yani bak şuradan göstereyim hatta. Bunu da 102 olur tahminimce. Şöyle verdik. Ne verebiliriz ki buna ya? Bakayım. Teknik versek. Şöyle rastgele bastım 102 oldu yine. Yani bilemiyorum. Bence arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Burada Bale'e bomba şut gelmemiş ama çoğu yerde bomba şut yazıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bale'e Blitz falan yazmış herkes. Bakın göstereyim şöyle çoğu kişi Wayne Rooney'e, Wayne Rooney diyorum pardon. Bale'e bombacı yazmış. Bence de bombacı gelecek. İlk defa bombacı beleş geliyor bu arada, haberiniz olsun. Seçim hakkından bakalım. O gün göreceğiz her şeyi. İnşallah bombacı şeklinde gelir. Dediğim gibi Casillas, Puyol, Bale, Kaka'nın seviyesi 102 oluyor. Oyunun veri tabanında eklenmeyen oyunda daha iki oyuncu var. Açıklanmayan daha doğrusu. Rooney ve Bale, bombacı Bale. Onlar da 102 oluyor. Tesadüf bilmiyorum. Bence tesadüf değil.
Bence tesadüf.
2016 kartı olarak gelmiş herhalde. Neyse arkadaşlar, benim şeylerim bu şekildeydi, fikirlerim. Sizce bu beleş paketi seçmeli mi olacak? Açmalı mı olacak? Bir de Bale ile Rooney gelir mi? Bence %90 ihtimalle gelir. İnanıyorum. İnşallah gelir de herkesin bir bombacısı olur ya. Bombacısı almak isteyenler. Belki Rooney almak istersiniz bilmiyorum da. O da kötü aslında. Ya Bale alacaksın ya da Rooney.
Sercan mı, Rooney mi?
O zor. Bakacağız. Ben paket olarak bekledim daha doğrusu Rooney'i de. Böyle geldi. Sağlık olsun. Daha iyi oldu bence. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle video için videoyu beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla bilgilendirme için. Sizin için anında videolar çekiyorum. Aslında derken çekecektim de. 2 saat Palmer deneme videosu için Palmer çıkaran birini bekledim. Kimse yazmadı. Ben de maalesef çekemedim. Her neyse. Sizleri seviyorum. Haydi bay bay.